Cep telefonunun hayatımıza girmesiyle birlikte kullanımı yıllar geçtikçe yaygınlaştı. Sahip olma yaşı onlu yaşlara kadar geriledi. Özellikle gençlerin ellerinden düşürmediği cep telefonu G S M operatörlerine milyarlar kazandırıyor.
Ne sıklıkla kullanıyorsun gün içerisinde?
Ee, fazla değil.
Daha fazla konuşuyor musun yoksa mesaj mı atıyorsun, S M S mi atıyorsun?
Mesaj, telefon konuşması yapıyorum.
Günde kaç mesaj atıyorsun ortalama?
Fazla değil. yirmi tane falan.
yirmi.
Ya sen İstanbul
Bir tane telefonunuz var.
<laughs> iki tane yetmiyor, bir tane.
Herhalde çok mesajlaşıyorsunuz.
Evet, aynen.
E, günde kaç mesaj atıyorsunuz ortalama?
Yaklaşık iki yüz tane falan atıyorum.
iki yüz tane. Kiminle mesajlaşıyorsunuz bu kadar?
Ee, <laughs> kime? Kime mesaj?
Akrabalarınızla, arkadaşlarınızla mı?
Yani akrabalarımızla, arkadaşlarımızla, annemler uzak bana, köydeler.
Evet.
Ben tek kalıyorum. Onlarla genelde konuşuyorum, mesajlaşıyorum. İş bölümünde olduğumdan dolayı konuşamayıp mesaj atmak daha da hoş oluyor.
Daha çok mesajlaşıyor musunuz yoksa konuşuyor musunuz?
Yani şimdi işten dolayı hani e, telefon konuşması yasak olduğundan dolayı öyle e, masa altından falan mesajlaşmaktan başka bir şey yapamıyorum.
Evet. Ayda ortalama kaç mesaj atıyorsunuzdur?
E, ben bir paket üyeyim. Ayda e, dört bin tane mesajım var benim.
dört bin mesaj.
Tabii sabah uyanır uyanmaz günaydın mesajıyla başlıyor.
Günaydın, kaçta günaydın diyorsun?
Saat dokuz gibi falan.
dokuzda başlıyorsun.
Evet.
Saat kaça kadar mesajlaşıyorsun?
Akşam saat ona kadar, ondan sonra da devamını konuşmakla getiriyoruz.
ona kadar mesaj.
O şekilde devam ediyor.
Günde kaç? Ne kadar, yani günde kaç mesaj atıyorsun? Kiminle konuşuyorsun en fazla?
Sevgilimle konuşuyorum.
Ee, daha fazla konuşuyor musunuz yoksa mesajlaşıyor musunuz?
Hmm, Şu bir haftadır full konuşuyoruz ama
Saat kaçta mesajlaşmaya başlıyorsunuz?
vallahi biz uyumadığımız için ayda on bin tane gidiyor <laughs> yani.
Kaçta atıyorsun mesajı? İlk mesajın kaçta gidiyor?
Fark etmiyor, gece, sabah.
Sabah uyandığında kaçta uyanıyorsun? Kaçta mesaj atıyorsun?
sekizde uyansam <laughs> gece bire kadar sürüyor.
Kaça kadar? bire kadar mesajlaşıyorsun.
Yani daha da fazla oluyor yani.
En fazla konuşuyor musunuz yoksa mesajlaşıyor musunuz?
Konuşuyorum valla. Mesajımı daha çok.
Daha çok e, kaçta başlıyor atıyorum mesajlaşma? İlk mesajınızı kaçta kime atıyorsunuz?
Valla sabah yedi sekiz gibi.
yedi sekiz gibi kaça kadar devam ediyor mesajlaşma?
Gece on ikiye kadar gidiyor.
on ikiye kadar devam ediyor. Siz neler söyleyeceksiniz? Siz kullanıyorsunuz cep telefonu.
Evet.
Daha fazla mesajlaşıyor musunuz yoksa e, konuşuyor musunuz?
Mesajlaşıyorum da artık mesajlaşacak da kimse kalmadı. Şu an boştayız.
Nasıl
<laughs> Ya önceden çok mesajlaşıyordum da şimdi.
Kiminle mesajlaşıyordun en fazla?
Ya bir kız arkadaşım vardı. E, şu an yok gibi bir şey. E, şu an artık hani fazla mesaj atmadığım için.
Hı hı. İlk mesajını saat kaçta atıyordun?
Genelde
Kaça kadar devam ediyordun?
vallahi sabahın köründe atıyordum.
Körüne derken yani altıda değildir herhalde, değil mi?
E, o da öğlende uyanıyordu işte. E, yok canım zaten yedide zor uyanıyorum da.
yedide uyanıyorsun.